Aa, Yekta bu araba ne?
Bana her zaman çok uğurlu gelmişsindir Laçin. Çok. Büyük bir dava aldım. Kibar müvekkilim de bana bu aracı tahsis etti işte.
Hızın baş döndürücü. Daha dün seni o izbe yerden aldım.
Allah acıdı demek ki. Ölmeden önce yüzüm gülsün istedi. İşimi layıkıyla yapabilme mutluluğunu bahşetti. Hep dilediğim gibi adliyelerde, sahnede öleceğim ben. Alo Haluk, ben çıktım adliyeye geçiyorum. Haberin olsun.
Adliyeye gidiyoruz Metin. Yeniden ifadeye çağırdılar Burak'ı. Torun sen arabaya geç. Belli ki bu sık sık olacak Metin. Emniyet adliye arası bize mekik okutacaklar. Acaba diyorum ki sen savcı oğlunla bir konuşsan mı? Yani ona bize anlatsan. E senden olmayacak bir şey istemiyorum Metin. Sen de biliyorsun, gördün, tanıdın bizi. Biz kendi dertleriyle yoğrulan iyi bir aileyiz. Torunum da öyle. Acaba bizi biraz rahat mı bıraksalar?
Siz hiç merak etmeyin Haluk Bey. Oğlum diye demiyorum, gerçekleri görme konusunda Allah vergisi bir öngörüsü vardır. Zamana bırakalım, su yolunu bulur.
Sen hiç yorulma Metin. Biz birazdan geliriz zaten.
Yeni numaramı kaydettin değil mi dede?
Kaydettim. Kaydetmez mi? Bak bakalım becermiş miyim?
Olmuş olmuş.
Sivil takmışlar peşimize.